Nasıl başladı o süreç?
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tesadüf eseri vücut geliştirme sporuna başladım. E, Moda'da bir spor salonu açılmıştı. Üç arkadaş yolda yürüyorduk. Arkadaşlar dedi ki içeri girelim dedi. Ya ne işimiz var oğlum spor salonunda, manyak mısınız filan dedim. Ben kaderimin oradan çizileceğini hiç düşünmemiştim. otuz yıllık bir e, tecrübe, bilgi birikim boşa gitmesin diye üniversite üniversite, okul okul geziyorum. En büyük eksikliğimiz bir kere bilgiydi.
Hı hı.
Çünkü beslenmeyi bilmiyorduk. Beslenmeyi bilmediğimiz için işte pre-workout döner ekmek ayrandı. Post-workout kaşar ekmek süttü. Bilmiyorduk yani. Bilsek yapmazdık. Şu anda vücut geliştirememek kadın ya da erkek için ya da fit kalamamak gerçekten o kişinin çok kabiliyetsiz olduğu anlamına geliyor benim için.
Takviyelerden bahsedeceğim ben.
Double espresso içerseniz yarışmadan önce o bile doping kontrolünde çıkabilir yüksek kafein oranından dolayı. Tip şeyler.
Çok hassas bir şey.
Tamamen bunun için yaşıyorum. Yani bilgilerim ve tecrübelerimi sporculara nasıl aktarabilirim? Benim derdim şu anda bu.
Antrenörlük yapıyorum dediniz. Şu anda günlük bir rutininizi sorsam nasıl besleniyorsunuz?
Sabahları bir buçuk litre su ve beş yumurtayla başlıyorum. Gün içinde ara öğünüm falan yok, herhangi bir şey yok. Antrenmandan sonra belki bir whey protein içiyorum. Ondan sonra ve akşamüstü de e, ev yemeği yiyorum.